Eski çoraplarımızı atmıyoruz, balkabağı yapıyoruz. Çorabımın üst kısmını kestim, lastikli kısmını da kestim. İki ucu bu şekilde açık kaldı. Açık kalan uçlardan bir tarafını bir alttan bir üstten olacak şekilde diktim. Dikiş bilmenize gerek yok. Gerçekten çok kolay. İpi çekince büzüştü tabii. Kabağımızın altı hazır. Boşluk kalan kısma boncuk elyaf yerleştiriyoruz. Altta yaptığımız işlemin aynısını üstte de yapıyoruz. Ama bu sefer uçları içeri doğru iktiriyoruz. Son bir düğüm attıktan sonra kabağımızın gövdesi hazır. Sıra geldi kabağımızın boğum yerlerine. Bunun için daha kalın bir ip kullanıyoruz. Bir alttan bir üstten olacak şekilde ipimizi kabağın etrafına istediğimiz ölçüde sarıyoruz. Kabağımızın dış boğumlarını da hazırladıktan sonra sıra geldi kök kısmına. Mis gibi kokulu bir çubuk tarçını yapıştırıyoruz. Bence evde şahane bir sonbahar dekorasyonu oldu. Peki siz bu yapımı çok kolay bal kabaklarını nasıl buldunuz? Bir de şöyle mumları yakıp bakalım. Ben bayıldım. Ben de yaparım diyen arkadaşlarımla yorumlarda buluşalım.